Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugünkü videomuzda başlıkta görmüş olduğunuz gibi nasıl kilo verdiğimle alakalı çok daha detaylı bir video ile geldim. Herkesin gizlediği kısa sürede nasıl 19 kilo verdiğimle alakalı bir video çekeceğim ve size bir program da önereceğim bununla alakalı, yani kilo vermekle alakalı bir program da önereceğim tabii ki. Videoya geçmeden önce bu tarz videolarımızın devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın pıtırcıklarım. Sizi yerim. <laughs> Siz kaç kilo vermek istiyorsunuz vesaire, bunları da aşağı yorum olarak yazın. Kendinize bir kota belirleyin arkadaşlar. Her şeyden önce şu kiloya ulaşmak istiyorum ya da şu kadar kilo vermem gerekiyor diyerekten kendinize bir kota belirlemeyi sakın unutmayın. Yavaş yavaş ipuçları da vermeye başlayacağım tabii ki sizler için. Şimdi tabii ki bu yöntemimizin adı aralıklı oruç diyeti. Yani bu zaten bu aralıklı oruç diyeti size kısa sürede inanılmaz kalıcı kilolar verdirecektir. Hani aralıklı oruç deyince aklınıza şey gelebilir, nasıl yani işte o falan filan. Aslında normal diyete nazaran aralıklı oruç hem size kalıcı hem de kısa sürede kilo vermenizi sağlayacaktır arkadaşlar. Ve hani şey gibi bir algı olmasın, işte şunu hazırlayacağım, bunu hazırlayacağım, diyet listemde şunlar var, şunları almam lazım gibi bir disiplin değil tabii ki. Yine iradeli olmanız gerekiyor ama aralıklı oruç diyete göre, diyet listenize göre çok daha kolay. Yani aralıklı saatlerle yemek yiyip aralıklı saatlerde yemek yemiyorsunuz. Yani bilimsel makalelerde bile faydası kanıtlanmış bir diyettir aslında bu. 16 saat açlık, 8 saat serbestsiniz. Yani hani ne isterseniz. Ben öyleydim açıkçası. Hani 8 saat istediğim her şeyi yiyebiliyordum ama 16 saat bir şey yemiyordum. Zaten 16 saatin çoğu uyuyarak geçiyor. Ya da bir işiniz oluyor ya da o 8 saat yediğiniz şey o 16 saat sizi acıktırmıyor ama vücudunuz o sırada boş olduğu için hani derler ya 4 saat sonra vücut yağ yakmaya başlar ya da 4 saat sonra vücut hani boşalmaya başlar vesaire. Bu süre 16 saate gelince korkutmasın bu arada gözünüz. 16 saat böyle dikilip aç kalacaksınız diye bir şey düşünmeyin. Zaten yarısı dediğim gibi uyuyaraktır, işte onu yap, bunu yap, şunu yap derken zaman geçip gidiyor. Bir kere aralıklı orucun, yani aralıklı oruç diyeti diyorum ben ona. Aralıklı oruç diyetinin bile en güzel tarafı hani böyle kendinize bir liste yazmak zorunda değilsiniz. Yani ne varsa yiyin, anladın mı? Bir süre sonra zaten vücudunuz alışıyor bu düzene. Ben öyle yapıyordum açıkçası. Yani aralıklı oruçlarla, aralıklı oruç diyetine uyarak hiç yani bir süre sonra açlık bile hissetmiyorsunuz. Yani çünkü sanki o böyle bir düzeniniz gibi geliyor. Örnek veriyorum, işte kalkıyorum mesela. İşte kahvaltımı yapıyorum, yiyorum, kahvemi içiyorum, kahvemin yanında bir şeyler yiyorum vesaire, onu yiyorum, bunu yiyorum falan filan. Hani o 8 saati doldurup sonrasında 16 saat aralıklı oruç diyetim, yani oruca girmiş oluyorsunuz o sırada tabii ki. Bu zaten diyetisyenlerin genellikle bilmenizi istemediği gizli diyet yöntemi. Aslında diyet listesi hazırlanırken de Örnek veriyorum, çok hani acil bir kilo vermem gerekiyor ya da düğünüm var, şuyum var dediğinizde size zaten bu tarz diyet listeleri hazırlayacaktır diyetisyenler yüksek ihtimalle. Dediğim gibi ben bu şekilde yaparak 19 kilo verdim ve çok çok memnunum. Ha, bu kilom kalıcı oldu. Şu an hani uyguluyor muyum? Şu an uygulamıyorum. İhtiyaç duymuyorum. Ama eğer bir gün kilo alırsam yine bu yönteme başvuracağımı bilmenizi istiyorum. Bir kere aralıklı orucun faydalarından size bahsetmek istiyorum. Diyetisyenlerin bilmenizi istemediğini bir kere bunu bilin. Diyetisyenlerin hazırladığı listelere uyma zorunluluğunuz yok. Aralıklı orucun temeli zaten kalıcı ve hızlı kilo vermenizdir arkadaşlar, pıtırcıklar. Özellikle yaz geliyorken hazır böyle bir video paylaşmak istedim sizlerle açıkçası. 16 saat açlık, 8 saat serbest temeline dayanıyor açlık oruç diyeti, açlık orucu <laughs> diyeti. Şimdi tabii ki sizlere bir programdan da bahsetmek istiyorum. Aralıklı oruç diyetine dayalı. Mükemmel bu arada, çok aşırı uygun fiyatlı ama yine de tabii ki bir indirim kodunuz var Gizem diye. Zaten kenarda göreceksiniz. Diyet.io sayfasına giriyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz ve kayıt olduktan sonra uzman diyetisyenlerle birlikte çalışabiliyorsunuz. WhatsApp grubuna katılabiliyorsunuz. WhatsApp grubunda yediğinizi içtiğinizi atarak motive oluyorsunuz. Aynı zamanda size ne yenilip ne yenilmemesi gerektiği konusunda tabii ki bilgi veriliyor. Tabii ki destek olunuyor ve insanlar kilo verdiğini attığı zaman o gruba siz de onlarla birlikte hani sohbet edip nasıl kilo verdin işte falan filan motivasyon konuşmaları yapabiliyorsunuz tabii ki. Lisanslı gerçek diyetisyenler bulunuyor arkadaşlar içerisinde. WhatsApp grubunda diyetisyenler önerilerde bulunuyor ve sizler de hani o grubun içerisinde inanılmaz motivasyon bir grup oluyor genellikle. O kadar böyle motive ediyor ki hani diyorsun ki o kadar kilo vermiş, ben de böyle böyle yapacağım, ne yedin falan filan, böyle mükemmel bir arkadaşlık kuruyorsunuz. Tabii ki o WhatsApp grupları çok eğlenceli oluyor. Diyetisyenler tabii ki lisanslı diyetisyenler sizlere öneriler veriyor orada ya da sorduğunuz sorulara cevap veriyor. Bununla birlikte zaten kısa sürede kilo vermiş olacaksınız. Yani aralıklı orucu kendinize biraz motivasyon ve uzman diyetisyenlerden destek alarak kolaylaştırabilirsiniz işinizi. İsterseniz birebir de diyetisyenle çalışabilirsiniz tabii ki. Hani ben birebir diyetisyenle çalışmak istiyorum diye diyorsanız da tabii ki çalışabilirsiniz. Dediğim gibi uzman diyetisyenlerin olduğu bir platform ve tabii ki sizin için indirim kodu almaz mıyım? Aldım. Gizem indirim kodunuz. Girdiğiniz zaman zaten indirim kodunu Gizem yazdığınız zaman otomatikman tık 50 TL indirimli alabiliyorsunuz. Bu paketi, haberiniz olsun. Özellikle yaz geliyorken bence hani ben biraz iradesiz, biraz dikkat edemiyorum falan diyorsanız bence kesinlikle kesinlikle denemenizi öneririm. Daha uygun ve sizler için dediğim gibi indirim kodumu da kullanabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa aşağıda yorumlarda sorabilirsiniz. Böyle çok aşırı ümitsizliğe girdiğiniz dönemler olabilir. Böyle aşırı ben veremeyeceğim galiba, yok bitti falan diye.
Düşündüğünüz dönemler olabilir ama lütfen kendinize gelin. <laughs> Lütfen kendinize gelin. Çünkü hiçbir zaman imkansız diye bir şey yok arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu konuyla alakalı ben devamlı bir video çekmek istiyorum. Dilerseniz hani bir günümü de neler yiyorum, diyetteyken neler yiyordum, aralıklı orucundayken neler yiyordum vesaire. Bunları, bu tarz bir video istiyorsanız bunu da aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.